Hoş geldiniz. Infonomy bir Vivo X üç yüz ve bugün size rahatsız etmeyin modunu nasıl etkinleştirip ayarlayabileceğinizi göstereceğim. Başlamak için ekranınızın sağ üst köşesinden aşağı doğru kaydırmanız gerekecek. Bu şekilde ve burada rahatsız etmeyin modunu arıyoruz. Şimdi bakalım bulmam ne kadar sürecek. Ah, tam burada. Yani bu ayrı bir düğme, işte bu kadar. Her neyse, bu varsayılan olarak eklenmiş durumda ama eğer bir sebepten kaldırdıysanız buradaki kalem simgesine tıklayarak tekrar ekleyebilirsiniz. Ve sonra bu listede bir yerde bulup üzerine basılı tutup yukarıya sürükleyin. Onay işaretine tıklayın ve böylece eklenmiş olur. Şimdi burada gördüğünüzde düğmeye dokunarak anında açabilirsiniz ve tüm kutucuk bir düğme olarak çalışır. Ya da basılı tutabilirsiniz. Basılı tutabilmeniz lazım. Tekrar deneyelim, işte oldu. Yani aslında simgeye basılı tuttuğunuzdan emin olmalısınız. Eğer basılı tutarsanız ayarlara gittiğini görebilirsiniz. Ayarlarda ise birkaç farklı seçeneğimiz var. Tabii ki en üstte açma ve kapama seçeneğimiz var. Bir sonraki ise hariç tutmalar. Burada bu mod etkinleştirildiğinde kimlerin bu modu atlayabileceğini seçebilirsiniz. Ve kişiler bölümünde sizi kimin arayabileceğini ve mesaj atabileceğini seçebilirsiniz. Ve seçenekleriniz arasında aslında birden fazla kişi seçebiliyorsunuz. Bu güzel bir özellik. Bunu ilk kez görüyorum. Bence bu bir gelişme. Neyse, yönlendirilmiş kişilerimiz var. Kişiler, öncelikli sohbetler, herkes ve hiç kimse. Şimdi yönlendirilmiş kişiler dediğimizde bu aslında favori kişileri ifade ediyor. Öncelikli sohbetler ise öncelikli olarak etiketlenmiş sohbetler anlamına geliyor. Bu mesajlar için geçerli. Bunu aklınızda bulundurun. Yönlendirilmiş kişilerde ise herhangi bir kişiyi favorilere ekleyebilirsiniz ve bu hem mesajları hem de aramaları kapsar. Ve gelen aramalar bölümünde dediğim gibi favoriler, kişiler, herkes ve hiç kimse seçeneklerimiz var. Şimdi buradaki bir diğer seçenek ise tekrar eden aramalara izin vermek. Yani biri sizi ilk aramadan sonraki on beş dakika içinde iki kez ararsa hangi seçeneği seçmiş olursanız olun, bu kişi tüm bu seçenekleri tamamen atlayabilir. Ancak bu yalnızca on beş dakikalık süre içinde iki kez arama şartını yerine getirirlerse geçerlidir. Bu acil durumlar açısından iyi bir seçenek olabilir. Genellikle insanlar sizi oldukça sık arar, sürekli arayarak sizi telefonu açmaya zorlarlar. Yani bunlar da tabii ki bu kategoriye girer. Ama biliyor musunuz, bazen başka kimler de bu kategoriye giriyor? T-Mobile gibi sinir bozucu servis sağlayıcıları. Evet, onlar da sizi defalarca arar. Bu da yine bu kategoriye giriyor. Harika. Neyse ki eğer numarayı tamamen engellerseniz tabii ki numara engellenmiş olur ve artık bunu yapamaz. Ben şahsen tanımadığım her numarayı engelliyorum.
Neyse, devam edelim. Uygulamalarımız var. İnsanlarla aynı şey. Yani hangi uygulamaların bildirimler, alarmlar ve diğer kesintilerle bu engeli aşabileceğini seçebilirsiniz. Ve sonra daha ilginç seçeneklere geçiyoruz. Bir de zamanlama seçeneğimiz var. Burada her telefonda önceden hazırlanmış olan ve uyku olarak adlandırılan bir zamanlama her zaman bulunur. Tüm hafta boyunca saat ondan sabah yediye kadar çalışır. Bunu etkinleştirebilir ya da parametrelerini değiştirmek için metnin kendisine dokunabilirsiniz. Yani haftanın günlerini, başlama ve bitiş saatini ve benzeri şeyleri değiştirebilirsiniz. Tabii ki daha fazla ekle seçeneğini seçerek yenilerini oluşturabilirsiniz. Yani aynı anda birden fazla zamanlama çalıştırabilirsiniz. Ve bunu etkinleştirdiğinizde doğal olarak yalnızca rahatsız etmeyin moduna geçer. Belirli bir haftanın günü ve başlama saati ekleyin, ardından bitiş saatinde otomatik olarak kapanır. Yani oldukça iyi bir seçenek ve burada listede biraz daha aşağı indiğinizde hızlı ayarlar için süre seçeneği var. Bu, bu modu zamanlama olarak değil de manuel olarak kullanmak isteyenler için harika bir seçenek olacaktır. Üzerine tıkladığınızda birkaç seçeneğiniz oluyor. Kapatılana kadar seçeneğimiz var ki bu varsayılan seçenek ve şahsen bundan nefret ediyorum. Sonra belirli bir zaman aralığı için ve ardından her seferinde sor seçeneği var ki bu eğer son seçeneği seçerseniz burada manuel olarak bir geçişe her dokunduğunuzda size bu iki seçeneği sunacak bu şekilde. Yani lütfen bir rahat bırakır mısın? Bu gerçekten saçma bir tasarım. Vay canına. Sadece bunu göstermek için. Harika, çalışmadığın için teşekkürler. Pekala, belki de onaylamak faydalı bir şey olurdu. İşte oldu. Artık bu seçeneği her seferinde getirdiğini görebilirsiniz. Yani örneğin kapatana kadar olan seçeneği zamanlı bir seçeneğe çevirebilirim. Ve şahsen ben bunu gerçekten kullanmazdım. Bunu bu seçenek için seçeceğim ve mesela dört saat gibi bir şey yapacağım. dört saatin çoğu zaman bunun için ihtiyaç duyacağınız her şeyi karşılamaya yetecek kadar süre olduğunu düşünüyorum. Ve bunu zamanlayıcıya ayarlamayı sevmemin nedeni etkinleştirildiğinde ihtiyacım olduğunda açabilmem. Ve genellikle buna ihtiyacınız olduğunda gerçekten ihtiyacınız olduğunu bilirsiniz. Ama işiniz bittiğinde genellikle bu şeyi düşünmezsiniz. Yani yolunuza mutlu, mesut devam edersiniz. Halbuki varsayılan olarak rahatsız etmeyin modunuz siz gerçekten hatırlayana kadar açık kalır. Ah, kahretsin. Aslında bunu kapatmam gerektiğini fark edersiniz. Yani zamanlayıcı temelde bunun olmasını engelliyor. Ve işiniz bittiğinde ve bunu unuttuğunuzda cihaz şöyle der. Hey aptal, rahatsız etmeyin modunu kapatmayı unuttun. Ben senin için kapatacağım. Bu durum tam olarak bana uyuyor. Yani evet, bu harika bir seçenek. Belirli bir süre sonra otomatik olarak kapatıyor.
Şu anda konuşacak her şey bu kadar. Ne zaman etkinleştirmek isterseniz gördüğünüz gibi bu anahtara dokunmanız yeterli. Ve zamanlama modunu kullanıyorsanız zamanlamadaki anahtarın açık olduğundan emin olun. Ve ekstra hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Umarım faydalı olmuştur. Beğenip abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.